Nice. Oğuzhan bunu beğendi. Oh! Net wildcard'ı kazanan isimlerden bir tanesi olacak. Aha da buraya yazıyorum. Olmazsa da gelin beni bulun arkadaşlar. Herkese selamlar. Ben Lowest arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi wildcard ne amına koyayım? Wildcard videolarını incelemeye devam ediyoruz. Elimde çok az wildcard kaldı. Bilmiyorum, daha izlemeye değer wildcardlar vardır illaki ama ben pek bulamadım. Aşağıda da çok yazmıyorsunuz, kusura bakmayın. Yazdıklarınızı da aldım. Bu videoda inceleyeceğiz. İki battle'ım daha var. Bugünkü battle'larım tomazacre vs elisii. Ben hatırladığım kadarıyla tomazacre bir ara beatbox'ı bıraktığını falan söylemişti Instagram'dan. Böyle bütün postları falan kaldırmıştı. Sonra geri dönmüş. Tomazacre I am back bitch diye video atmış hatta Kickback Battle'a. Bilemiyorum artık. Tabii ki de kendi kararı. Tomazacre bildiğiniz gibi yetenekli bir beatboxer ve şarkıcı. Şarkılarını ben dinledim. Şarkıları gayet güzel bence. Sizlere tavsiye ederim. Bu arada geçen videomda bahsetmiştim. Koltuk ha kırıldı kırılacak diyordum. Koltuk kırıldı arkadaşlar. <laughs> Düştüm ben de çok güzel ama tabii videoda değildim o sıra. Şu an mutfak sandalyesindeyim. Buradan beatbox sevdalısı bir koltuk sponsoru var ise ona buradan sesleniyorum. Bir koltuğunuzu alırım. Evet arkadaşlar, şimdi vakit kaybetmeden videoya geçiyoruz ama videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Daha fazla tepki videosu için beğenileriniz çok önemli. Yorumlarınız daha da önemli. Atabildiğiniz kadar yorum atın baba. Bak, algoritmayı pompalamamız lazım arkadaşlar. Algoritma karıştı bu aralar. Şimdi Tomazacre'ye geçiyoruz. Let's go.
Yo, what's good? My name is tomazacre from Chile and this is my wildcard for the sbx kickback battle.
Galaxy Whistle. Nice. Oğuzhan bunu beğendi. Güzel beat. Biraz ses kalitesi kötü.
I'm back, bitch.
Build up. Aha. Lip roll tekniği görüyoruz şu anda.
I'm back, bitch.
Alien geldi. Click roll. Hip hop ritmi. Yeah. Aksak ritim.
I'm back, bitch.
Hollow lip bass. Enteresan. Güzel combo. Garip bir video olmuş. Ben çok structure beğenemedim ama güzeldi ya. Birazcık ses kalitesinde sıkıntı vardı. Yoksa biraz daha iyi gelebilirdi kulağımıza. Biliyorsunuz çok güçlü wildcardlar olduğu için tomazacre birazcık şey kalmış olabilir. Tabii ki de sizin ne düşündüğünüz daha önemli. O yüzden yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Siz beğendiniz mi? Yazabilirsiniz. Ben çok beğenemedim açıkçası. Çok yükselemedim daha doğrusu. Şimdi bakalım elisii neler yapmış. Elisii de çok güzel beatboxer'dır. Kanadalı bir beatboxer'dır. Kendisini beğeniriz. Klikleri vesaire çok güzeldir. Bakalım Kickback Battle Wildcard'ı nasıl olmuş? İzleyelim.
SBX Kickback Wildcard. Big shout out to Den, Vino, C Fresh, and all the Canadian boys. La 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 da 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 da.
He. Bu remix herhalde. Zaten başlıkta yazıyor.
When I pop up and your girl gave me just a little bit of la job.
Çok güzel şarkıdır bu arada.
Baby so cold, she's from the Canada. How I strut like,
İşte bundan bahsediyorum. Of, çok güzel lip roll'lar lan. Çok güzel build up. Çok güzel build up.
how I strut like.
Oy! Lip roll roll. Ay çok güzel flow. Flow'a bak. Ah. Ah geliyor. Ah. Bir dakika durdurmam lazım. Bu flow durmayacak yoksa. Ben şu zamana kadar, bak şu yaşıma kadar bu kadar güzel bir flow dinlememiş olabilirim. Şu an aklıma da gelmiyor olabilir ama bilmiyorum. İnanılmaz hoşuma gitti şu flow. Şu flow kestiğim için özür dilerim.
Baba sen ne yaptın lan? <laughs> La baba şuradaki flow'u bir daha dinle. Adam bir dakika boyunca flow attı lan. Hem de efsane flow. Bak nerede başlıyordu? Burada başlıyor bak. Ah. Ah. Şu akıcılığa bak lan. O bass'ler falan. O kadar soft ki bak. Kulağım bayram etti. Of. Elisii net wildcard'ı kazanan isimlerden bir tanesi olacak. Aha da buraya yazıyorum. Olmazsa da gelin beni bulun arkadaşlar. Buraya net bir şekilde yazıyorum. Uf, efsane değil mi oğlum? Efsane lan. Efsane lan. Hiçbir kusur bulamadım. Hiç. Hiç. Bak mesela Tomazacre'de buldum ama söylemedim. Çünkü fanboyları var. <laughs> Korkumdan söyleyemiyorum bazı şeyleri. Ama Elisi'de bulamadım. Evet arkadaşlar, ben açıkçası sizin de gördüğünüz itibariyle ben Elisi'yi daha iyi buldum. Tomazacre vs Elisi'de. Siz kimi daha iyi bulduysanız aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoların daha sık gelmesi istiyorsanız ve bu tarz videoları istiyorsanız videolara beğeni atmayı kesinlikle unutmayın. Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.